En pürüzsüz görünen yüzde bile cilt gevşek ve hareketlidir ve sakal kılları, özellikle de kılların yatay durduğu, ciltten düşük açılar yaparak çıktığı boyun bölgesinde rastgele yönlerde uzar. Tıraş olduğunuz sırada cildiniz bu balon gibi iyi bir tıraşı imkansız hale getirecek şekilde gevşek ve hareketli olabilir. Bıçakların önündeki cildin gerilmesi çok önemlidir. Bu cildi yumuşatarak tıraş edilmesi çok daha kolay, sağlam, dengeli bir yüzey yaratır ve kesilecek olan kılı hazırlar. Mikrofinleri icat etmiş olmamızın nedeni budur. Doğrudan bıçağın önüne yerleştirilmiş bulunan bu yumuşak, esnek kanatçıklar yüzeyi yumuşatmak için cildi hafifçe gerer. Kanatçıkların hemen arkasına bir koruyucu bar yerleştirdik. Ellerinizle buruşuk bir yaprak kağıdı düzeltmeniz gibi bu barda cildi hemen ilk bıçağın önünde gerer. En gelişmiş tıraş makinelerimizde bir mikro komp bulunmaktadır. Ve bu tarak kılları toparlayıp bıçaklara doğru dik bir biçimde bıçakların işlerini görmelerine hazır halde verir. Yakın, konforlu bir tıraş yaratmak için hem cilt hem de kıllar bıçakların önüne işte bu şekilde getirilmektedir. Mach üç, Fusion, Fusion Pro Glide ve Fusion Pro Shield. Gillette'in gelişmiş tıraş makineleri daha iyi bir tıraşa giden yolu pürüzsüzleştiriyor.